Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azrail. Bugün sizlerle Fortnite serimizin devamına çekiyorum. Nasıl bir görüş oluyor? Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle oynuyor yine on sekiz şey on sekiz level oldum. Bravo. Evet arkadaşlar, Enes Batur'u geçmemize sadece iki abone kaldı. iki kişi daha abone olursa Enes Batur'u geçiyoruz. Evet, size güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya sadece beş like gelirse yeni Fortnite videomuzun devamı gelecek. Neden beş like diye sorarsanız, çünkü beş like atıyorsunuz yani fazlası gelmiyor. İlerlediği sırada on like isteyeceğim ama on like için daha abonemiz tutmuyor. altı abone, altı aboneyiz. Yeah. Arkadaşlar altı abone olduğumuz için bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Hadi size güveniyorum. Evet arkadaşlar, maça başladık. Her zamanki dediğim gibi ilk başta birazcık kasıyor olabilir ama sonradan düzelecek. Heh, tamam düzeldi. Ay şu ağzıma ya. Ha, şey, maça girmişiz. Arkadaşlar biliyor musunuz, benim evimin üstünden de e, böyle uçan otobüs geçiyor. Arkadaşlar şu kız, e, kı, kızılcık şey, kızılcık ne ya? Kıvılcım ateşi bir çıkardım, hep elimde duruyor yani. Yan, iyi elimiz yanmıyor. Bu adamların bizi e, görmesini sağlamıyor mu? Neden bunu biz kullanıyoruz ki? Arkadaşlar bu maçtan sonra çıkartacağım bunu. Yani tüm adamlar yanıma toplanacak. Evet arkadaşlar, benzin istasyonunun çatısına iniyoruz. Arkadaşlar Fortnite'da benzin istasyonları iki katlı. Bir çatısı var, bir aşağısı var. Çatısına nasıl e, çıkılıyor derseniz çatısına çıkılmıyor. Ama çatısından aşağı iniliyor. Birazdan nasıl ineceğimizi göstereceğim. Hemen silahımızı alalım. Olta var. Oltaya ihtiyacımız yok. Evet. İlk yardım kiti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aşağıdan yukarı inebiliyoruz. Ne oldu? Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar e, siz beş like attınız. Yeni seri, yani yeni video geldi. Çabalarınız karşılıksız bırakılmayacak. Arkadaşlar size çok güzel sesimle şarkı söyleyeyim mi? Azrail vurur yine donar umutlar. Evet arkadaşlar, bu da Göktuğ'un Ayaz şey Azrail şarkısı. yüzde yüz kendim yazdım. Enes Batur adlı e, abimizden destek almadık.
Arkadaşlar bunları kazınca şey çıkıyor içinden. Tahta çıkıyor. Ya siz bilmiyordunuz değil mi? Ama arkadaşlar adam var. Adam mı o? Aa adam. Harbiden adam arkadaşlar. Arkadaşlar adamı gördüm. Artık sıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıkamıyorum. Ne? Ay. Aa, nereye çıktım ya ben? Arkadaşlar yapı yapmada daha çok zayıfım. Yani yapı yapamıyorum. Şöyle bir çıkalım şuraya. Aa arkadaşlar adam dibimize gelmiş. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar ben adamı göreyim derken adam beni öldürdü. Neredesin? Kasmasa? Kasmasa dünyanın en iyi Fortnite oyuncusu olacağım da. Ya. Hadi bir uğraştırma beni. Hadi hadi hadi. Evet. Baba Pro Name Stario. Ya biriniz bitti, biriniz mi geldiniz ya? Neredesin? Vuramam ki ben onu oradan. Arkadaşlar birazcık yakınlaşmam lazım. Evet. Silahımız bitti. Kazamız mübarek olsun. Ama pompalımız var. Bir ihtimal daha var. Evet arkadaşlar. Zıplaya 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 adamın yanına varacağız. Adam vuruyor arkadaşlar. Karaya çıkmak lazım. Evet. Hadi. Arkadaşlar adam biraz proymuş ya. Vurdum. Bir tane daha vurabilir miyim? Vururum. Vuramazmışım. Evet arkadaşlar cephanemiz bitti. Aa oyunu tutukluk yaptı, vuramıyor. Aa arkadaşlar tek kişi geldi. Ne oldu, öldük mü? Ölmüşüz arkadaşlar. Adam Batman çıktı. Ne bu? Hayır. Şey. Kedi gibi bir şeydi. Evet arkadaşlar çok güzel oynadık ama oynayamadık da.
Açtım. Hepinize, e, hepinize merhaba ne ya? Arkadaşlar e, videoyu duraklattım. Şimdi geri geldim.
Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi dermişim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadan da sesler geliyor. Aa, mikrofonu açmayı unutmuşum. Arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur. Demin mikrofon açık değildi. Ah be, beni de böyle uçaktan atlasalar, atsalar ben de böyle süzülerek aşağı insem. Herkesin hayali uçağa binmek. En azından benim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir canlandırma yapacağım. Bu hemen arkadaşlar gelelim. Azrail arkadaşım arkadaşım parka inek mi? Hadi inelim. Evet arkadaşlar şu an parka indik. Parka gidiyoruz. Hemen salıncakta sallanalım. Yiha yiha. Çok güzel sallanıyoruz. <laughs> Şimdi sallanalım derken ölmeyeceğim de. Hemen arkadaşlar gidelim, silah bulalım şuradan. Evet. Klasik A K'yi, A K kırk yediyi bulduk. A K M. Ve flash bombası sanıp flash bombası sanıp da dibime attığım bomba. Bir A K M daha. Düşüyorduk. Aa, bu şey. Sandık. Mermi çıktı, mermi alalım. Yanlış aldık ama neyse. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben ok sevmiyorum. Çünkü kullanamıyorum. Hemen şurayı kazalım. Evet, ok. Ok dedik, ok geldi. Arkadaşlar sizlerin desteğiyle kazmama e, kostüm alabilirim. Yani e, mesela deminki gördüğümüz adamın bıçakları gibi ya da karakterime kostüm alabilirim, kıyafet alabilirim. Hepsi sizlerin desteğiyle arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız ben de kostüm ya da kazma alabilirim. Ne oldu? Yanlışlıkla oyundan çıktım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir like, bir abone olun be arkadaşlar. E, oo. Hop. Sıra dışı silah al. Al. Kazma. Arkadaşlar bu arada küfür etmedim yani e, kostüm demek. Çoğunuz da biliyordu zaten. Top var mı? Ben varım. Hemen arkadaşlar top olarak kaleye gidelim. Ronaldo şut ve gol. O Ronaldo dedik, Ronaldo geliyor Galactico. Bakalım sen ne veriyorsun? Ne yapıyorsun? Ne işe yarıyorsun? Evet, bir işe yaramıyorsun. Vurayım diyeceğim de bir şey çıkacak mı ki? İhtiyacım yok. Arkadaşlar ben bomba kullanmıyorum. O yüzden ona bir bomba atacağım. Şöyle. Bomba kullanmıyoruz dedik ki şu an bomba kullanmam gerekiyor arkadaşlar galiba. Nereden sıkıyorlar? Ha, nerede? Arkadaşlar göremedim. Bir bomba daha attım. Hemen bakalım. Bakamıyorum ki. Ah, ateş etti. Yoksa o Ronaldo mu ateş etti? Evet, Ronaldo değilmiş. Hop, bu sefer silahımın mermisi var. Gene mi siz ya? Muz kafalılar. Heh. İşte arkadaşlar pro olunca böyle oluyor. Ne? Tabanca mı aldım? Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Beleşe ben sana kill verir miyim hiç? Vermem tabii ki de. Hemen arkadaşlar şuradan e, silah değiştirelim. Şu tabancaya karşı. Beleşçi neredesin? Gel sen daha benim kim olduğumu öğrenememişsin. Arkadaşlar yalnız çok iyi oynuyorum. Deminki ölüşüm şans eseri oldu yani. E, oyun bug'a girmişti. Yoksa ben onu da vururdum. üç x dört x bir şey yok mu, silah takalım. Kuru kuru silah ateş ediyoruz. O neydi ya? Evet arkadaşlar araba bulduk.
He, arkadaşlar videoyu duraklattım. Adam geldi. Bizim gibi sürmesini bilmeyen. Aslında ben sürmesini biliyorum da. Kardeşimiz bilmiyor. Sen beni o kadar kolay lokma mı sandın lan? Hop. Öl artık, öl öl. Kaçtı gitti mi? Ah, arayı patlattık. Öldü. Kaç leş? İki leş. Evet arkadaşlar on sekiz seviye olduk. on dokuz, on sekiz ne? Ateş. Arkadaşlar ateş ediyorlar. Hemen nereden ateş ediyorlar? Loot yapayım diyeceğim de şimdi öleceğiz. Tamam, burada ihtiyacıma yarayan bir şey yok. Onun var. Şu. Aa, nadir. Nadire karşı bunu alalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Hemen alana da girelim. Alana girelim. Ne? Ne? Arkadaşlar hile. Hile var arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar e, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bugün değişik bir mod incelemeyeceğiz. Ya da bakalım bakalım bir hard şeye, modlara. Değişik bir mod vardır belki. Değişik mod varsa inceleriz. Yani ya da e, ada. Hemen bakalım arkadaşlar. E, futbol, basketbol aşkını arkadaşlar e, izlemiştik, denemiştik. Gayet e, kardeşim karanlık. Wow, bunu bir deneyelim. Arkadaşlar hemen buna bir... Evet arkadaşlar, e, bu video on like gelirse yüzümü göstereceğim ama bence hiç önemli değil. Atmazsınız. Arkadaşlar e, neydi oyunun şeyi adı? E, ya bir şey işte bir şeye girdim ama adını bilmiyorum. Ha.
Oyunun başlaması altı beş dört üç iki bir. Oyun başladı. Ne oluyor şimdi? Silah mı alacağız? Al. Oo, bayağı silah aldık. Bayağı silah var. Bunları mı vuracağım? Amacım ne? Ha, arkadaşlar galiba karşı takım vuracağız. Hemen kilitli diyor burası. Yani nasıl geçeceğiz biz buraya? Altın diyor. Altın yok ki. Biz altın nereden bulacağız? Arkadaşlar bakıyorum. Aa, kapı açıldı mı? Yok, burası var. Evet, savaş alanına geldik. Herhalde bunlar bizden. Bunu vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Oo arkadaşlar buldum bir tane. Aldılar ama onu. Arkadaşlar şimdi nasıl pro olduğumu gözle izleyin. Ne? Kim sıktı bana? Hangi Allah'ın kulu sıktı bana? Hemen arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim. Adamlar burada doğuyor. Herhalde. Kim sıktı? Sıkıyorlar arkadaşlar. Öldün çık yaptılar bana. Burada burayı açamıyormuşuz daha. Biri mi vardı orada? Yok. Tamam. Kalkana sahip. Arkadaşlar kalkan malkan bir şey diyor ama. Hadi vururum. Arkadaşlar öldürdüm gördüğünüz üzere. <laughs> Ah tamam, yeniden doğduk. Arkadaşlar silah seçerken vurdu beni yani. Yoksa imkansız o. Hop adam. Demin beni sen mi vurdun? Ya arkadaşlar nasıl oynuyorum? Adamı öldürdüm öldürdüm. Pompalı. Hemen arkadaşlar şuraya bir pusalım. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar vuran vurana. Canı sıkılan bize vuruyor. Bir kişiyi de ben öldürürüm.
Vurdum. Vurdum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hop bu da benden. Hep siz mi bizi vuracaksınız? Birazcık da biz vuralım. Bu demin bizi vuran değil mi? Evet. Arkadaşlar hop bu da bizden. Lan iki, iki kişi tek kişiye dalmak adamlık mı? Arkadaşlar bir ara çok pro oldu, oynadım. Üç kişiyi öldürdüm. Sonra da kaldı. He arkadaşlar şurada bir kişi daha gördüm. Onu bir alalım. Hop önüme çıktın. Ya nasıl öldürdün? Arkadaşlar o ben değilim yani. <laughs> O başkasıydı. Gel buraya. Arkadaşlar adamlar üç kişi ama böyle olur mu? O da havada vurdu. Arkadaşlar noobsunuz demeyin. üç kişi vurdular yani. Oo, uzak mesafe silah. Arkadaşlar ben buradan adam vururum. Hop vurdum. Bunu da tutar mısın? Tutmazsın. Tamam. Hop bunu da tut bakalım. Bomba geliyor. Lütfen bunu da tutar mısın? İyi bunu da tut. Arkadaşlar tut dedim de vuramadım galiba hiç. Hop. Headshot. Hemen arkadaşlar artık e, şuradan A R silahlarına geçelim. Çıkmamış candan ümit kesilmez. Hop. Bayağı güzel vurduk. Adam orada değilmiş ki. Bir anda önüne çıkarayım. Çık Aa, çıkamadım. Arkadaşlar bomba attılar. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Ha, hiçbir işe yaramıyor. Hoş.
Hadi lan. Al. Arkadaşlar galiba bu iş bana göre değil. Ne? Arka vurdular. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Oynayamadım. Tamam arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video beş like gelirse bir sonraki Fortnite videosu gelecek. Bir sonraki Fortnite videosu gelecek, evet. Çok güzel bir cümle. Görüşürüz. Bye.